Merhabalar, ben diyetisyen Ezgi Doğrukaş, Profiz Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde çalışıyorum. Sağlıklı beslenme her birimizin hayatında önemli yer tutar. Bazen kilo alma, bazen kilo verme veya beslenme alışkanlıklarınızı değiştirme ihtiyacı duyabilirsiniz. Bu ihtiyaçlar gayet doğal ama diyet süreci herkes için farklı çalışır. Biz Profiz Sağlıklı Yaşam Merkezi olarak her yaşam tarzına uygun ve kişiye özel yaklaşımlarla bu alışkanlıkları kazanmanız ve sürdürmeniz için buradayız. Sunduğumuz hizmetler sadece kilo alma veya kilo vermeyle sınırlı değil. Verdiğimiz hizmetleri belirtmemiz gerekirse kilo verme, kilo alma, kilo koruma, sporcu beslenmesi, hamilelerde beslenme, emziren annelerde beslenme, çocuk ve ergenler için beslenme ve sağlık stratejileri. Her adımda yanınızda olacak uzman bir ekiple sağlıklı bir yaşam tarzını benimsemenizi sağlamak ve bu süreçte size destek olmak istiyoruz. Gelin birlikte sağlıklı bir yaşamın kapılarını aralayalım.